Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Çinli sosyal paylaşım uygulaması TikTok, ABD'de kullanıcılara "Tekrar hoş geldiniz" mesajı ile hizmet vermeye başladı. Kullanıcılara gönderilen mesajda, "Sabrınız ve desteğiniz için teşekkürler. Başkan Trump'ın çabaları sonucunda TikTok, ABD'ye geri döndü" ifadeleri yer aldı. Son günlerde tartışmaların odağında olan TikTok, ABD'de yeniden erişime açıldı. ABD'deki bazı TikTok kullanıcıları, uygulamayı açtıklarında "Tekrar hoş geldiniz" mesajıyla karşılaştı. Mesajda, "Sabrınız ve desteğiniz için teşekkürler. Başkan Donald Trump'ın çabaları sonucunda TikTok, ABD'ye geri döndü. TikTok'ta sevdiğiniz her şeyi oluşturmaya, paylaşmaya ve keşfetmeye devam edebilirsiniz" denildi. TikTok, bir Amerikan firmasına satılmaması halinde ABD'de yasaklanmasını öngören yasa uyarınca ülkede kullanıma kapatılmıştı. Ancak, hizmet sağlayıcılarıyla yapılan anlaşma doğrultusunda uygulama yeniden erişime açıldı. TikTok, birkaç saat önce hizmeti yeniden sağlama sürecinde olduğunu bildirmişti. Sosyal paylaşım uygulamasının açıklamasında, Başkan Trump'a, hizmet sağlayıcılarımıza TikTok'u 170 milyondan fazla Amerikalıya sunma ve 7 milyondan fazla küçük işletmenin büyümesine izin verme konusunda herhangi bir cezayla karşılaşmayacakları konusunda gerekli netliği ve güvenceyi sağladığı için teşekkür ederiz ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, bunun keyfi sansüre karşı bir tutum olduğu belirtilerek, TikTok'un ABD'de kalmasını sağlayacak uzun vadeli bir çözüm için ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump ile çalışılacağı aktarıldı. TikTok'un açıklaması, Trump'ın TikTok yasağının ertelenmesine yönelik pazartesi günü bir kararname imzalayacağını duyurmasının ardından geldi. Trump, Truth Social adlı SosyalMedya platformundan yaptığı açıklamada, "Pazartesi günü, yasanın yasaklarının yürürlüğe girme süresini uzatacak bir kararname yayımlayacağım, böylece ulusal güvenliğimizi korumak için bir anlaşma yapabiliriz" paylaşımında bulundu. Trump, söz konusu kararname ile TikTok'un yasaklı kalmasını önlemek için destek veren şirketlerin yasal sorumluluğunun olmayacağını belirtti. Ancak, TikTok'un yarısının ABD'lilere ait olmasını istediğini de vurguladı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.